Selamun aleyküm. Ee, her zaman video da çekemiyorum. Yani basketbol şampiyonluğumuzla çok mutlu olduk. Allah razı olsun. Her zaman da dedim zaten. Ama e, Ali Koç başkanım, Allah rızası için git artık. Lütfen git artık. Yani Eylül'de seçim yapacak. Tüm transferleri yapacak. Transfer sezonu kapı, kapanacak. Seçim yapacak. Yani ondan sonra yeni gelen yönetimin suçu olmayacak ki zaten. Bir başarısızlıkta, yani futbolda. Zaten futbol dışında Allah'a şükür her zaman biz başarılıyız. Yani Ali Koç yönetiminden önce de başarılıydık. Gelecekte de başarılı olacağız zaten. O sebeple lütfen, Aziz Yıldırım da demiş zaten, erken yap seçimini. Garantiye al. Güven oyu al. Neyse, Yaşa Fenerbahçe, her zaman her yerde en büyük Fener.